Ya sen ne dediğinin farkında mısın? Olmaz. Olamaz. Miran Hazar'ın oğlu olamaz.
Gerçek bu. Miran Hazar Bey'in oğlu.
Değil. Ya seni kim kandırdı? Kim soktu aklına? Kim söyledi?
Esma. Dilşah Hanım'ın o konaktaki tek yakını.
Ya Zehra, sen bu kadar saf mısın ha? Bunlara inanıyorsun. Ya bunun Azize'nin başka bir oyun olduğunu görmedin mi? Ya Esma dediğin kadın, Azize'nin sağ kolu sağ. Ya onun lafına bakarak mı sen Miran Hazar'ın oğlu diyorsun? Ha? Onun lafına bakarak mı bu intikamı bitireceğini sanıyorsun? Ya Zehra, sen iyi bir eşsin. İyi bir anasın. Ama bu yalanlara kanarak kocanı ve çocuklarını koruyamazsın. O zaman yanılırsın ha? Yanılırsın.
Asıl yanılan sensin. Kocamın katil olduğu doğru değil. Miran'ın öz babası olduğu doğru. Senin elinde delil yok. Ama benim var.
Ya olmayan bir şeyin delili mi olur? Esma'nın saçma sapan sözleri mi delil yani?
Dilşah'ın Hazar Bey'e yazdığı mektup var.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.